anladım. Bunca zaman bana anlatmaya çalıştığını, kendimi bulduğumda anladım. Herkesin mutlu olmak için başka bir yolu varmış. Kendi yolumu çizdiğimde anladım. Bir tek yaşanarak öğrenilirmiş hayat. Okuyarak, dinleyerek değil. Bildiklerini bana neden anlatmadığını anladım. Yüreğinde aşk olmadan geçen her gün kayıpmış. Aşk peşinden neden yalın ayak koştuğunu anladım. Acı doruğa ulaştığında göz gelmezmiş gözlerden. Neden hiç ağlamadığını anladım. Ağlayanı güldürebilmek, ağlayanla ağlamaktan daha değerliymiş. Gözyaşımı yaşımı kahkahaya çevirdiğinde anladım. Bir insanı herhangi biri kırabilir. Ama bir tek an en çok sevdiği acıtabilirmiş. Çok acıttığında anladım. Fakat hak eder mi sevilen, onun için dökülen her damla gözyaşını? Gözyaşları ile birlikte sevinçler terk ettiğinde anladım. Yalan söylememek değil, gerçeği Gizlememek Yüreğini Yüreğine elinme da anladım. Sana ihtiyacım var, gel diyebilmekmiş güçlü olmak. Sana git dediğimde anladım. Biri sana git dediğinde kalmak istiyorum diyebilmekmiş sevmek. Git dediklerinde gittiğimde anladım. Sana sevgim şımarık bir çocukmuş. Her düştüğünde zırıl zırıl ağlayan. Büyüyüp bana sımsıkı sarıldığını anladım. Özür dilemek değil. Affet beni diye haykırmak istemekmiş pişman olmak. Gerçekten pişman olduğumda anladım. Ve gurur kaybedenlerin hacizlerin maskesiymiş. Sevgi dolu yüreklerin gururu olmazmış. Yüreğimde sevgi bulduğumda anladım. Ölürcesine isteyen beklemez. Sadece umut edermiş bir gün affedilmeyi. Beni affetmeni ölürcesine istediğimde anladım. Sevgi emekmiş. Emek ise vazgeçmeyecek kadar ama özgür bırakacak kadar sevmekmiş.